Komutanım dikkat!
Gücüne gitti değil mi o? Daha çok canın yanacak. Kılıç, karakola yükleniyorlar. Acil buraya dönün hemen. Tekrar ediyorum, karakola yükleniyorlar. Hemen buraya dönün.
Anlaşıldı, hemen geliyoruz komutanım.
Şehidimiz var mı?
Maalesef karakol personelinden bir askerimiz şehit komutanım.
Kılıç Timi ne yaptı?
Gece boyunca çatıştılar. Sabaha karşı nispeten sakindi ama gün ağarınca tekrar başladılar.
Şehidimizin kimliğini biliyor muyuz?
Dedektör köpek sorumlusu bir askerimiz komutanım.
Peki. Hava desteği sağladık mı?
İki helikopter gidiyor komutanım.
Geliyorlar hemen. Kaç tane?
İki tane kobra.
Yakınlar mı? Ha, yakınlar. Oyalandık, oyalandık. Karakolun başında bu kadar sallanırsan helikopter de gelir, Tugay da gelir, tabur da gelir. Çekiliyoruz. Çekilmeyi becerebiliriz herhalde Rojda, ha? Çekiliyoruz. Kalkın! Üsteğmenim. Ne diyorsun? Bu bülbüller öter mi?
Allah komutanım bizim köyde ötmeyen kuşu uçururlar.
Bu var ya, bu sert çocuk. Bu sert çocuk. Bu konuşmaz. Değil mi lan? Ha? Konuşmazsın değil mi sen?
Kaldır lan kafanı!
Üniforman üstündeyken hiçbir şey yapamazsın diyordun. Bak, yok üniforma. Şimdi ne yapacaksın? Ha?
Üniformam yok lan! Gözün kesiyor mu?
Konuşun lan.
Konuş!
Vaktim yok sanıyorsunuz değil mi? Ha? Vaktim yok sanıyorsunuz. Bende vakit çok. Üsteğmenim. Bu arkadaşlar geceye biraz heyecan katmak istiyor. Ne dersin?
Katalım komutanım.
Peşinen anlaşalım. Bu filmdeki iyi adam benim. Kötü adamı merak ediyorsunuz, normal. Onların hepsi. Özellikle şu siyahlıdan korkacaksınız. Şu anda hepsi sizin etinizi kemiğinizden ayırmak için fırsat bekliyor. Ha, tabii bak ben böyle olsun istemiyorum. Ben her şey herkes için daha normal, daha acısız olsun istiyorum. Bu yüzden. Soru belli. Bildiğiniz ne varsa şakır şakır dökülüyorsunuz. Konuşacak mıyız? Konuşacak mıyız? Hayır mı? Siz bilirsiniz.
Kobra'nın silahçısı kim?
Emret komutanım.
Koç adın ne senin?
Saffet Dağdeviren Balıkesir. Emret komutanım.
Elimizde ne var Dağdeviren?
12.7 milimetrelik uçak savar mermisi var komutanım.
Bu 12.7 milimetrelik uçak savar mermisi ne yapar? Bu ağacı uçurur mu Dağdeviren?
Uçurur komutanım. Öyle bir uçurur ki kimse bulamaz.
Aferin asker.
Sağ ol.
Geç yerine bekle.
Emredersiniz komutanım.
Hazır mısın Dağdeviren?
Hazırım komutanım.
Döndür namluyu oğlum. Hazır.
Ben bir şey bilmiyorum komutan. Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Ya sus. Konuşma. Bir şey yapacağı yok. Sakin ol.
Bir şey yapamayız öyle mi lan? Ha?
Siz yaparsınız ama biz yapamayız öyle mi? Lan 2 gün boyunca karakolu mermi yağmuruna tuttunuz. Onur'u şehit ettiniz. O çocuğun annesiyle babası bir tane kargo uçağının başında tabut bekliyor. Ama biz bir şey yapamayız öyle mi?
Ben size az bile yapıyorum lan. Ben size az bile yapıyorum.
Hazır ol Dağdeviren.
Örgüte katılalı 3 ay bile olmadı. Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum.
Kes dedim sana.
Dağdeviren ateş!
Dur, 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 dur.
Dağdeviren. Bu mu lan senin nişancılığın? Doldur koçum. Hazır.
Söyle şuna, konuş. Öldürecek bizi.
Sus dedim sana, sus.
Konuşsana. Söylesene Allah aşkına, konuş. Vuracaklar bizi, görmüyor musun? Senin de, doktorun da. Allah cezasını versin. Bizi öldürecekler. Lütfen konuş.
Dağ deviren.
Dur! Ateş etme! Ateş etme! Konuşacağım komutan. Söyle ona ateş etmesin. Söyle ateş etmesin.
Ulan ağzından bir tane yalan duyarsam senin kelleni ben uçururum.
Neyi bilmek istiyorsun? Konuşacağım. Söyleyeceğim.
Bu doktor dedi.
Bir, o doktor denen kim? İki, yanında kaç terörist var? Üç, askerimizi kim şehit etti?
Bunu nereden bilebilirim ben? Çatışma vardı. Kim kimi vurdu ben nereden bileyim?
Kim lan? Kim?
İyi.
Hazır ol!
Dur, ben biliyorum. Ben biliyorum.
Kim lan? Kim?
Kim?
Kendisi söyledi. Vurdum dedi. Hatta güldü. Bir tane asker bir köpeğin peşinden koşmuş. Sonra
Lan kim?
Azat yani Şefik yani Şefik kod adı Şefik, gerçek adı Azat yani yemin ederim komutanım kendisi söyledi, yemin ederim. Vallahi.
Bu bir. Kaldı iki tane. Ötün lan!
Gerçekten yapar mıydı?
Neyi komutanım?
Kağan Yüzbaşı. Adamları gerçekten uçurur muydu?
Yani içimden geçeni soruyorsanız komutanım, ben yapardım. Ama Kağan Yüzbaşı hayır yapmaz. Onları sonuna kadar zorladı. Sonra korkuttu. Şimdi de konuşturuyor. Kağan Yüzbaşı önceden her şeyi ayarlamıştır. Komutanım, Kobra bu mesafeden sizce ıskalar mı?
Haklısın.
Savaş, siz devam edin kardeşim.
Anlaşıldı komutanım. Çözün.
Dağ deviren.
Emredin komutanım.
Senin de namını kötüledik. Gerçi numaradan yaptık da iyi mi ettik kötü mü ettik bilemedim.
Yok komutanım. Arkadaşlar iş başa düşerse komutanım benim nasıl sıkacağımı bilirler. Onur'un intikamı alınsın da komutanım ben kötü bir nişancı olmaya razıyım.
Aslan.
Komutanım, dişe dokunur bir şey var mı?
Öyle gözüküyor Serdar. Öyle gözüküyor. Doktorun grubu bu. Onur şehit eden de doktorun eli ayağı. Çok kayıp verdiler. Sınırı geçmeye çalışacaklar.
Bu durumda yapılacak şey belli.
Aynen. Onlar uyanmadan gidip onların üstüne çökeceğiz. Hadi bakalım Kılıç. Gidip biraz yok olalım.
Ne oluyor?
Bence küçük bir estetik operasyon düşünmeliyiz.
Delirdin mi sen ya, ne estetiği?
Gel benimle.
Ne oluyor?
Tamam, kabul ediyorum. Yani böyle de karizmatik. Hani hatta eskisinden bile daha karizmatik diyebilirim ama yani sonuçta bir kadının yüzü. Kadınlar yüzlerine özen gösterir.
Yeter doktor. Laf kalabalığı yapma. Ne oluyor söyle işte.
Sanırım bu tarafa geliyorlar.
Kim? Kim geliyor?
Kopuz Albay'ın kılıcı hatırladın mı?
Ama nasıl? Sen nereden biliyorsun?
Karakoldan çıkan bir konvoy hiç yapmadığı bir şey yapmış. Karlıdere tarafında bir 20 dakika kadar durmuşlar. Belki de araçlardan inip bu tarafa yönelenler olmuştur ha?
İyi ya işte o zaman biz de gidip onları karşılarız.
Yapamayız.
Neden? O zaman ne yapacağız şimdi?
Basit. Kaçacağız. Tüyeceğiz. Sınırın öbür tarafına geçeceğiz.
Doktor, onları durdurabiliriz.
Durduramayız. Çok adam kaybettik. Bir sürü malımız yok oldu. Merak etme, onlarla daha çok karşılaşacağız. Ama önce yapmamız gereken şeyler var.
Eğer dediğin gibi bu tarafa doğru geliyorlarsa biz sınıra ulaşana kadar bize yetişirler.
Şefik'e yeterince gaz verirsek biz geçene kadar onları tutabilir. Şefik gibiler gazla çalışan organizmalardır Rojda. Gazla.
Heval biz yerleştik.
Çok güzel Heval. Çok güzel.
Kaç kişiler bunlar, tahminin var mı?
Yok. Küçük bir grup. Kolay halledersin ha.
Tamam, anlaşıldı.
Şefik. Bir silah arkadaşın olarak bunu sana söylemekten onur duyuyorum. Yani genç militan arkadaşların senden öğreneceği çok şey var ha. Gerek ataklığın olsun, gerek eylemsel cesaretin olsun. Yani sen daha yaşarken bir mitolojiye dönüştün ha. Bunu bil.
Yani ne diyeyim şimdi bilemedim ki. Şımarttın bizi Heval.
Az bile dedim, az bile. Haydi bakalım, iyi haberlerini bekliyoruz. Haydi.
Anlaşıldı Heval.
Adamı ölüme gönderdin. Göz göre göre ölüme gönderdin.
Öyle mi? Sence bu kadar insan niye silahla dolaşıyor? Hı? Daha karizmatik, daha yakışıklı görünsünler diye mi? Küçükler, daha küçükler, orta boylar, daha orta boylar ölecek ki büyüklerin oyunu devam etsin. Devam ediyoruz.
Beyler, en sakat bölgeye geldik. Gözünüzü dört açın. Serdar.
Emre, Galip, Kürşat. Ben de geliyorum.
Murat.
Turan Selçuk.
Bayram.
Emredin komutanım.
Benle geliyorsun.
Çömez.
Doktordur bu yine ya. Ne kadar çok konuşuyor ya. Şefik ben heval. Yani beni çok onore ediyorsun da. Ne yaptınız? Vardınız mı?
Demek Şefik sensin.
Kimsin sen? Kim konuşuyor?
Hesap zamanı Şefik.
Hepiniz elleriniz başınızın üstünde ayağa kalkın ve aşağı inin hemen.
Lan ne diyorsun sen? Kimsin sen?
Ben hesapları kapatan adamım Şefik. Ben senin tabutuna çiviyi çakacak olan adamım.
Hadi gidelim hemen hadi.
Hepiniz hemen elleriniz başınızın üstünde ayağa kalkın ve aşağı inin, teslim olun. Hemen dedim.
Gel de al lan bunu. Gel de al.
Şehidin hesabını vereceksin lan köpek herif. Ya adam gibi teslim olup adaletin karşısında ya da hemen burada vereceksin.
Hangisinden bahsediyorsun asker? Ha? Ha şu itin peşinde koşandan. Ha. O çok kolay oldu. Sen de çık dışarı. Seni de öldüreyim. İtin peşinde koşuyordu. Çok kolay oldu. Öğrenmek istiyorsan söyleyeyim. Onu ben vurdum. Anladın mı ben?
O köpek senden fazla yaşayacak.
Teslim oluyoruz, ateş etmeyin. Teslim oluyoruz.
Lan çek! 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 Emre, Kürşat, alın aşağı. Kalk kalk! Kalk! Lan sallama!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.